Merhaba, ben Byte. Bu videoda size Kling AI ücretsiz ilk deneme kredisini sınırsız kullanımı için bir trick, pratik bir yol göstereceğim. Size tek gereken bir Gmail hesabı ve bir not defteri. Sadece bunlarla tek hesaptan 250'den fazla Gmail hesabı tek bir Gmail'den yönetilecek ve her krediniz bittiğinde tekrar yenileyebileceksiniz. Nasıl mı? Gelin videoya birlikte bakalım.
Kling AI şu anda mevcut olan en güçlü yaratıcı araçlardan biri ve doğal olarak herkes buna erişmek istiyor. Ancak işte işin püf noktası. Ücretsiz kredilerinizi kullandıktan sonra hemen ücretli bir plana yükseltmeniz isteniyor. Herkesin premium erişim için ödeme yapacak bütçesi yok. Bu yüzden birçok kişi gibi geçici e-posta hizmetlerine yönelerek ücretsiz oluşturmaya çalışıyorsunuz. Ama ne oluyor? Bu e-postaların çoğu zaten alınmış durumda. Defalarca aynı duvarla karşılaşıyorsunuz. Zamanınız boşa gidiyor. Peki şimdi ne yapmalı? Daha iyi bir yol var mı? Bu videoda Kling AI üzerinde sınırsız ücretsiz hesap oluşturmanızı sağlayacak gizli bir yöntemi öğreteceğim. Bu numarayla video üretimleriniz bir dakikadan kısa sürede tamamen ücretsiz olabilir. Basit, etkili ve herkes yapabilir. Tek ihtiyacınız olan bir Gmail hesabı ve biraz bilgi ki bunu adım adım size anlatacağım. Ve bu videonun sonunda hiçbir zaman Kling AI kredinizin bitmesinden endişelenmeyeceksiniz. Kontrolü ele almaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Birinci adım. Yapmanız gereken ilk şey mevcut Gmail hesaplarınızdan birine giriş yapmak veya hiç hesabınız yoksa yeni bir tane oluşturmaktır. Gmail hesabınız hazır olduğunda video açıklamasında verilen web sitesine gidin. Web sitesinde yeni oluşturduğunuz Gmail adresini sağlanan kutuya yapıştırın ve varyasyon oluştura tıklayın. Düğmeye. Birkaç saniye içinde araç Gmail adresinizin 200'den fazla farklı varyasyonunu oluşturacak. Bu varyasyonların hepsi orijinal Gmail hesabınıza bağlı kalacak. Yani onlara gönderilen herhangi bir e-posta aynı gelen kutusuna gelecek. Birden oluşturacağın Gmail varyasyonlarını kopyalayın ve Google Keep'i açın. Google Apps simgesine tıklayarak Google Keep'e kolayca erişebilirsiniz. Oradan Google Keep simgesini görene kadar aşağı kaydırın ve uygulamayı açmak için üzerine tıklayın. Bütün varyasyonları içine yapıştır. Sonra bu e-posta varyasyonlarını Kling AI'da kullanmaya hazırsınız. İkinci adım. Kling AI web sitesini açın ve giriş yap seçeneğine gidin. Üzerine tıkladığınızda giriş arayüzüne yönlendirileceksiniz. Burada e-posta ile giriş yap seçeneğini seçin. Şimdi Google Keep'e geri dönün, oluşturduğunuz ilk Gmail varyasyonunu kopyalayın ve kayıt kutusuna yapıştırın. Aynı şifreyi şifre ve şifreyi onayla alanlarına girin. Ardından kayıt ol düğmesine tıklayın. Kling AI, Gmail hesabınıza bir onay e-postası gönderecek. Gmail gelen kutunuzu açın, Kling AI'den gelen e-postayı bulun ve doğrulama kodunu kopyalayın.
Kling AI'ye geri dön, kodu gerekli alana yapıştır ve tekrar kayıt ola tıkla. Tebrikler, ilk ücretsiz Kling AI hesabınız başarıyla oluşturuldu. Şimdi Kling AI kullanarak bazı videolar oluşturalım ve mevcut kredilerimizin tamamını kullanalım. Video bölümüne giderek tıklayın, video oluşturma arayüzüne yönlendirileceksiniz. Burada kendi resminizi yükleyebilir veya örnek galeriden birini seçebilirsiniz. Şimdilik örnek görüntülerden birini kullanarak başlayalım. Bir resim seçin ve varsayılan bir istemin zaten doldurulmuş olduğunu göreceksiniz. Sadece oluştura tıklayın ve Kling AI resmi videoya dönüştürmeye hemen başlayacak. İşlem genellikle yaklaşık bir dakika. Şimdi başka bir resim deneyelim. Farklı bir örnek seçeceğim. Ürete tıklayın ve Kling AI işlemi başlatacak. Gördüğünüz gibi sonuç etkileyici görünüyor, video harika bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi kendi resimlerimizden birini yükleyelim. Resim yükleye tıklayın, dönüştürmek istediğiniz dosyayı seçin ve komut kutusuna sadece canlandır yazacağım. Oluştura tıklayın ve bir dakika içinde video hazır olacak. Diyelim ki tüm ücretsiz kredilerimizi kullandık. Merak etmeyin, profil sayfanıza gidin ve bir sonraki adım için hazırlık olarak çıkış yapa tıklayın. Üçüncü adım, Karpurama Afuslam ve ardından e-posta ile oturum açı seçin. Şimdi Google Keep'e geri dönün, ikinci Gmail varyasyonunu kopyalayın ve Kling AI kayıt kutusuna yapıştırın. Her iki alana da aynı şifreyi girin ve ileriye tıklayın. Orijinal Gmail gelen kutunuza bir onay kodu gönderilecek. Gmail'i açın, Kling AI'dan gelen yeni e-postayı bulun, bu ikinci hesabınız için. Ardından doğrulama kodunu kopyalayın. Kling AI'ya geri dönün, kodu onay kutusuna yapıştırın ve tıklayın. Sonraki yeni Kling AI hesabınız başarıyla oluşturuldu. Bazen ücretsiz kredilerin görünmesi bir an alabilir. Eğer hemen göremezseniz sayfayı yenileyin ve mevcut kredileriniz görüntülenmelidir. Şimdi Resprins Hesplivy Australia'ya proflayalım.
Ve işte bu kadar. Artık Gmail varyasyonlarını kullanarak birden fazla Kling AI hesabı oluşturmayı ve ücretsiz harika videolar üretmeyi öğrendiniz. Daha fazla yardımcı eğitim için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.